Elmaları yarıyorum, e, kurutuyorum. Kışın da kompostosunu yapıyoruz. Eşe dosta veriyorum fazla olduğu zaman. E, satıyorum çok olduğu zaman. Bu elma şeydir, yaban elmasıdır. Bu aşılı elma değil. Yaban elması daha iyidir komposto için. Cevizlerimiz var burada. Ceviz çoktur. Ee, elma var. Elmalarımız çok. Domates, biber, fasulye, salatalık, patlıcan, kavun, her şeyi ekmişiz yani kendimize göre. Fasulye biraz fazla olduğu zaman satıyoruz. Diğerlerini kendimize göre ekmişiz. Domates kurutuyoruz, patlıcan kurutuyorum, biber kurutuyorum. Dolmalık biberler sabahleyin taktım bir sürü. Ee, domatesleri de kurutuyoruz, salça yapıyoruz. Ondan sonra sos yapıyoruz, turşu yapıyoruz. Bütün kışlık ihtiyaçlarımızı yapıyoruz burada. Köy güzeldir. Ben şehre gittiğim zaman hastalanıyorum. Çocuklar sağ olsun geliyorlar. Torunlar geliyor, bize moral veriyorlar. İyidir, şimdilik iyiyiz. Ee, şehre gittiğimiz zaman boğuluyoruz. Eskide daha sağlık vardı, huzur vardı. Ee, insanların birbirine yaklaşımı vardı, insanlık vardı. Şimdi de herkes kendi kabuğuna çekilmiş. Geçim sıkıntısı, geçimine bakıyor millet.